Herkese merhaba, ben FakeDead ve yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Birazcık kendime yiyecek yapıyorum. Ve oyunun seslerini de açtım. Sesler gelmiyor yazmışsınız. Umarım şu anda yeterlidir. Çok detaylı kontrol etme zamanım olmadı ama yani ben açtım. Şimdi ama biraz kısalım. Bana çünkü şu an acayip fazla geliyor. Bir de ses çok fazla gelirse senin için iyice sıkıntı olur. Öncelikle ilk yapmamız gereken şey, geçen bölümde tam olarak ne yaptığımı hatırlamıyorum ama düzgün bir eve ve bir düzgün yiyecek kaynağına sahip olmamız gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla şimdi ne kadar odunum var? Yeteri kadar yok. Hadi o zaman direkt bir şeye geçelim. Thermal Expansion. Gerek ev yapmak için malzeme toplamada, cobblestone'dan bahsediyorum. Gerekse oyun başlarında otomatik ısıtma, madeni ikiye katlama konusunda en güvenilir modlardan biri bana göre ve en kolay otomatikleştirilebilen modlardan biri. Evet. O yüzden Thermal Expansion'la başlamayı tercih edeceğim sanırım. Tabii ki Thermal Expansion'da yeni tanıtım getirmem gerekecek. Bazı değişiklikler var. Artık Dynamo deniyor mesela cihazlarına. Bazı yeni cihazlarımız var. Autonomous Activator mesela gibi vesaire vesaire şeyler var ondan sonra. Florb'lar var. Onları da daha önce görmediniz. Strong box'lar var vesaire vesaire. Ama temel olarak aynı şeyler var sayılır. Gördüğünüz gibi klasik alışık olduğumuz yapılış şekilleri. İlk başta neyle başlasak şimdi? Magma Crucible tabii ki değil. İlk başta bir Redstone Furnace'dan mı başlasak? Bilemiyorum. Ayrıca artık enerji depolamanın birkaç tane yolu var fark ettiyseniz. Leadstone Energy Cell, Hardened Energy Cell, bu da Redstone Energy Cell ve Resonant Energy Cell. <clears throat> Hepsi daha fazla enerji depoluyor ve ayrıca artık bunların duct'ları, yani boruları belli bir enerji iletme sınırı var. Dolayısıyla ilettiğimiz enerji arttıkça yeni borular da yapmamız gerekecek aynı şekilde. Biraz daha uğraştırıcı ama çok daha iyi. Bakın enerji conduit shift'e basınca bu mesela en fazla 400 RF şey yapabiliyormuş. Bu 10.000 RF iletebiliyor en fazla. Vesaire vesaire. Ayrıca item duct'lar var. İçinden item geçen borular da eklendi moda. Yani evet. Değişik.
<clears throat> Buna başlayabiliriz ama bizde hiç şey var mı ya? Copper'ımız var, demirimiz var. Altınımız az da olsa var. Fakat lead ve silver çok az. Anladığım kadarıyla ki silver'a ihtiyacım olacak muhtemelen. Evet. Her türlü yeniden madene inmemiz gerekecekmiş gibi görünüyor. Ben bir hemen bakayım. Yeterince malzememiz yoksa madene ineriz. Öncelikle kesinlikle eğer düzgün bir şey yapmak istiyorsak çok daha fazla silver'a ihtiyacım var ki bende silver gerçekten çok az. 3 tane silver ne demek ya? Düzenleyeyim. Gerçekten 3 tane silver'ım var ki 8 tane lead'im var. Yani çok az. Kısacası bu moda şu anda başlayamayız ama en azından ben cobblestone'un biriksin istiyorum beni fazla uğraştırmadan. O yüzden Igneous Extruder yapabiliriz. Bedavaya bize cobblestone üretecektir. Ona lav ve su bulduğumuz sürece. Ki bence bulabiliriz. İhtiyacımız olan şeyler de belli zaten. Steel veya iron. Tabii ki iron kullanacağım. Birazcık glass'a ihtiyacımız olacak ama. Glass elde edebilirim. Şimdi tam olarak ne kadar malzeme ihtiyacım var bir bakalım. <clears throat> Buradan 4 tane demir gerekiyor. 4 demir. 5 demir. 5 tane demir. Yok, 6, 7. 7 tane demir ısıtacağım. Birazcık redstone, bir tane altın. Önemli malzemeler. 7 tane demir. Yani ben o zaman demirlerin bir şu 9'unu da ısıtayım. Şu da benim yemeğim zaten. O zamana kadar da gidip biraz kum toplayacağız. Buralarda benim Rabi. Kürek. Birazcık kum toplayalım ve cam yapalım. Güneş de yavaş yavaş batıyor. Fakat artık kendimize yatmak için bir şey yaptık. Yani hiç sorun değil. Çok fazla kuma ihtiyacım yok gerçi ama yine de gelmişken biraz toplayalım. Normalde ilk başta hep Tinker's Construct başlardım. Bilirsiniz gelişirken güzel bir kazmanız veya küreğiniz olması gerçekten sizi hızlandırır. Ama şu anda bu Project Red ile gelen kazma ve kürekler yeterince iyi ya. Baksanıza. Yeterince hızlı. Benim işimi görür bunlar. O yüzden kazma konusunda acele etmeme gerek yok. <laughs> Zombi kafası bir an korkuttu beni. Heh.
Redstone'um ama bir tane var. Ki bir taneden fazla gerekiyor olabilir. Evet, iki tane gerekiyor değil mi? Bir piston için ve bir de pneumatic servo için. İki tane redstone ihtiyacım var. Ha. Demek oluyor ki her türlü madene iniyoruz ha. Sanırım öyle. Tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Peki. Bir tane thaumium'um var. Copper'larım var biraz. Öncelikle madende sırt çantama ihtiyacım olacak. Sırt çantamdan gereksiz şeyleri çıkarayım ve bir uyuyayım. Tamam. Uyumak gayet kolay. 9 tane demir ısıttım. Geri buraya attım. O zaman şimdilik demirlerden biz kendimize sadece zırh yapalım. Zırhımızı tamamlayalım. Steel dust. Bir tane steel dust'tan kaç tane steel oluyordu acaba? Acaba. Bir tane mi? Bir tane olması lazım ya. Evet. Daha burada işimiz uzun anlaşılan. Sadece ayakkabıyı yapıp gitsek mi ya? Bilmiyorum ki. Peki bir tane daha fırın yapayım. Ve o fırında da birazcık daha demir ısınsın bizim. Demirlerimiz daha var. Çok fazla olmasa da. Güzel bir zırh hiç fena olmaz ya. Pantolonu bir yapalım. 5, 6 ve 7. Tamam. Az kaldı. Ve 7. Boom. Şimdi tak tak tak. Ve pantolon. Güzel. Sadece birkaç tane daha lazım. Diğerini de tamamlayabilmek için. Yani şimdi bırakıp gitmek mantıksız olur değil mi? Bütün seti yapmadan. Steel set bize patlamalara karşı dayanıklılık verir hatırladığım kadarıyla. Dolayısıyla en azından aşağıda creeper korkusuyla dolaşmayız. Patlamalara karşı dayanıklıyız. Oyun başı için gayet fazla defans veren iyi bir set. Ve bununla beraber bütün seti tamamladık. Güzel. Bana şimdilik bu yeterli olur. Ben artık gidiyorum mağaraya.
Yanıma sadece birazcık odun alacağım. Kazmam var. Başka bir kazma yapacak kadar malzemem var mı? Tabii ki var. Yedek kazmayı da yapayım ve mağaraya inince ben videoyu başlatırım. Ve şimdi mağaraya iniyoruz. Yaratık sesleri duyunca direkt videoyu başlatayım dedim ben. Çünkü ben burayı kapatmıştım çok fazla yaratık geldiği için. Buralardan. Bakalım. Direkt bizi karşılamak için birileri var mı? Evet. Bebek zombi mi o? Uuu. Fena vurmadı aslında ya. Direkt bir kutu canımıza giderdi bebek zombi. Oyun hard'da mı? Yo, normalde. Buraları yani kaç yüz kere dolaştığımı ben bile bilmiyorum. O yüzden biraz daha derinlere inmek şu anda planım. Planım evet. Direkt şuradan aşağı inelim ya. Değil mi? Heh. Aşağı doğru inerken her zaman ekstra kömür güzeldir deyip şunlardan da toplayayım. Şöyle yapacağım. Hala bu oyun başında bulduğum pençeleri kullanıyorum. Çünkü çok hızlılar. Aşağıda birazcık düşmanlar var. Şuradan şuraya, buradan buraya, buradan buraya. Seni öldürelim. Zırh yaptığımız iyi oldu. Muhtemelen öldürdüm zırh yapmasaydım mağaraya inerken. Evet. Aşağıda <laughs> bebek creeper'lar. Pardon, lar değil. Bebek creeper bir tane varmış. Au. Niye bu kadar çok yaratık var ya?
Her şeyin de bebeği var arkadaş. O ne? Order form. Bunun hangi moddan olduğunu bilmiyorum. İlginç. Onu bir dahaki bölüme kadar araştırırım. Elimden geldiğince. Bebek Creeper. Uhu. Favorim ya. Zararsız yaratıklar. Çok karanlık. Şimdi buradaki madenlerin hepsini sömürmemiz lazım. Özellikle demir ve kömürleri. Evet bakın. Neredeyse canım gitmiyor bile onlara kafa atarak. Bu zırhlar olmasaydı şimdiye muhtemelen ölmüştüm böyle. Dibime iki tane creeper girip patlayınca. Yani. Bu yüzden yaptım. Creeper korkusu olmadan mağarada gezmek gerçekten iyi hissettiriyor. Evet, şu silver mı? Evet, silver. Silver. Silver güzel olur. Lead her zaman işe yarar. Ha, onu şu anda almama gerek var mı emin değilim ama neyse biraz toplayayım, hepsini toplamasam da. Sapphire tabii ki. Hiç hayır demem. Tamam. Daha fazla tin buldum. Şimdi mağaraya inmeye yakın da ayrıca ben en çok korktuğum şey henüz şu waypoint bulma işini çözemedim ve yani bilmiyorum hangi tuştan waypoint koyulduğunu derken rastgele tuşlara basarken buldum. Süper, tamam. Klavyeden tuşları denerken buldum. Buraya waypoint koysam buradan evi bulurum diye tahmin ediyorum. O yüzden buraya koyuyorum. Sadece overworld'den görebilirsin. Enabled on. Waypoint name. Dönüş. Tamam. Tamam. Yuh. Ne biçim bir işaret ya. Şu ayarlarına bir bakayım ben minimap'in bu bölüm bitince de. Güzel bir ayarlama yapayım ona. Daha rahat kullanabilelim. Yukarılara da biraz. Ve demirler, demirler, demirler.
Quartz. Hepsini çok ayrıntılı toplamıyorum. Çünkü şu anda buraya gelmemizin nedeni bu madenler değil. Redstone için geldik asıl. Neyse hiçbir yerde redstone göremiyorum. Yanıma keşke birkaç tane ısıtılmış demir alsaydım ya. Çok iyi olabilirdi. Şuradaki bir tane kova yapardık. Şuradan lav alırdık. Lav da gerekecek ya şey için, biz cobblestone üretmemiz için bizim. Neyse artık. Şurada silver'lar var. Silver'lar. Hadi. Hı. Şimdi şuradan geçebilirsem. Burada bolca silver var. Buradan biraz silver toplayalım. Daha sonra daha da derine inip redstone toplayacağız. Silver ve lead. Biraz daha kömür. Ayrıca şu eşyaları koyduğum yerin yanındaki, yani hotbar'ın yanındaki ay işaretini sorarsanız o Ars Magica tarafına ekleniyor. Ve kırmızı yerde aynı şekilde. Ve ben değiştiriyorum şu anda ayın şeklini C tuşu ile. Yani o kadar önemli bir şey değil. En azından şimdilik. Uuu, burası dışarı mı çıkıyor? Wow. Ha, direkt bizim şu şeye bağlanıyor bura. Köye. Evet, yukarıda köy var. Ha. Au. Bir dur. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Biraz gacıkmışım. Güzel. Burada başka yapacak bir işimiz kalmadı pek. Şuradaki rabileri de toplayalım. Ve daha sonra artık biraz daha derine kazıp redstone falan arayacağım. Şimdi biraz daha derine giriyorum.
Tabi derine giderken de bulduğum madenleri de toplayacağım. Lead, lead, lead ve silver. En azından artık yeterince sanırım lead'imiz var ve silver'ımız. Öyle umuyorum. Küçük bir şeyler yapmak için en azından. Şu anda 20. kattayız. 20, 18, 17, 16. Şu gravel'lardan uzak kalmak istiyorum. Tamam, burası 12. Buradan kazacağım. Ars Magica madenleri ve redstone. Evet. Çok iyi. Biraz daha arayalım bir şeyler. Mümkünse redstone. Bu neymiş? Ferrous ore. Blue Topaz. Aha. Ars Magica'da başlamak için bundan gerekiyordu sanırım. Hatırladığım kadarıyla, değil mi? Güzel, artık Ars Magica'ya da başlayabiliriz. Bizim için süper oldu. Ve Diamond. Ha. Ne zaman seri çekmeye kalksam böyle oluyor. Anlamıyorum ki. Kendim oynarsam da video açayım da Diamond bulayım bari. Şu an Diamond gerçi pek bir işimize de yaramaz, biliyor musunuz? Yani cidden. Şu anda bu kadar mod yüklüyken ve biz bu kadar gerideyken Diamond pek bir işimize yaramaz. Ama Diamond Diamond'dır. Yılların <laughs> ismi var yani Diamond. Ben görürsem alırım arkadaş. Neyi nereye atacağımı şaşırıyorum. Ha, sen şuraya git. Çantamızı alalım. Gereksiz şeyleri çantamıza atalım. Mesela neleri? Thaumcraft şartlarını. Ondan sonra bazı cobblestone'ları. Çubukları. 64'lük coal'u. Kemiği. Bunu. Tamam, bunları oraya atabiliriz. Şimdi diamond'ları alalım. Hiç ikiye katlamakla veya işte ne bileyim silk touch'lı kazma yapmakla veya fortune'lu kazma yapmakla falan uğraşamam. Direkt alacağım diamond'ları. Pek umurumda değil.
Daha fazla ruby var. Salt. Ha, tamam, saltpeter. Bununla bir glass yapabiliyoruz Railcraft'tan. Ondan sonra gunpowder yapabiliyoruz birkaç bir şeyle karıştırıp. Fertilizer yapabiliyoruz ki bu işimize yarayabilir. Fertilizer gerçekten çok işimize yarayabilir. Ondan sonra Thermal Expansion'dan bu dust'tan yapabiliyoruz. Yani toplamaya değer. Bu iyi XP kazandık ya. 30 olmak üzereyim. Tamam. Şimdi birazcık daha şöyle kazalım. Şuradan gitmek istiyorum. Hadi biraz daha redstone istiyorum lütfen. Gravel. Redstone. Altımda alüminyum var. Pek önemsemiyorum alüminyumu şu an ama alayım. Tinker's Construct'la oynayacaksak alüminyum brass yaparken gerekecek sanırım. Daha fazla saltpeter. 30 olmaya sadece daha çok yaklaşıyorum. Peki. Ben bir süremize bakayım. Süremizin sonuna gelmişiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın. Ben iki bölüm arasında biraz daha maden yapabilirim.